Umutların kaybolduğunda, yağan yağmura hiçbir şey söyleyemezsin, duyuramazsın çığlıklarını gök gürültüsünün yankısında. Ve tekrar umut arasın. Susarak beklersin yağmurun dinmesini. Kararan bulutların ardında saklıdır güneş. Damla damla çözülür karanlık belki. İnsanın umudu su gibi azizdir bazen. Yaşamak içindir anlayana. Değiştiren neydi seni? Umutlarıma doğacak güneşimi kararttın. Sessizce gidişinin ardında asla değişmemesini istiyorum kalbinin. Çünkü biz sadece sevdik. Yalansız, çıkarsız, yürekçe sevdik. Ve benden çaldıklarını susuyorum. Bıraktığın yerde duruyorum. Aramaya takatin varsa eğer, hasretin başladığı yerde bekliyorum. İzlerini takip et hislerinin. Ayrı bir hayatla farklı şehirlerde olsak da bulacaksın huzuru. Darda kalmışsa yüreğin, kalbin seni bana getirecektir. Bekleyerek de sevebilirim. Acıtsa da içimi ama seni uzaktan görmek iyi geliyor. Bırak aynı kalsın umutlarım. Doğmayacak güne bir hayal olarak kalsın. Belki de asla göremeyeceğim seni. Bir daha, bir daha. Yoksun ya. Ah, yoksun ya.
Bir elveda demeden kaybolup gittin. Şimdi sessizce bakıyorum o gökyüzüne. Yoruluyorum ve yaşlanıyorum. Yazdığım her kelime, her kelime tuz basar da yarama. Adına aşk derim be, aşk derim. Hasret derim, beklerim güneşi. Güneş uzak olsa da sevgili, sıcaklığını beklerim be, sıcaklığını beklerim demiş Hasan YILDIRIM.